Anadolu'nun en büyük beş takımı.
Abi Anadolu'nun ağ babası, Anadolu Kaplanı Trabzonspor.
En çok şampiyon olan Trabzonspor listenin birinci sırasında.
Onun devamında beşinci şampiyon Bursaspor vardır. Süper Lig'de olmayı hak eden takımlar da zaten vardı.
Şu an alt liglerde olmasına en çok üzüldüğüm takımlardan bir tanesi. Her videoda da bunu söylüyoruz zaten. Bursaspor listenin ikinci sırasında.
Bence yani Süper Lig'e acilen çıkması lazım.
Kesinlikle katılıyorum ben de sana.
Ben yeterince abartılmadığını düşünüyorum abi. Kuzey'in krallarından bir tanesi Samsunspor. Adamlar konferans liginde lider ya.
Abi şu an üç büyüklerden bir tanesi bu konumda olsaydı medya ne kadar ses yapacağını biliyorsun değil mi?
Ben, oo. Aynen. Herkes konuşuyordu.
Ama Samsunspor bu listeye de alınmamış abi. Listede yok.
Ya uzun yıllar kümede kaldılar ya, belki ondandır ama bence bir sene içerisinde çok rahat girerler ya.
Ben de katılıyorum kanka sana. Önümüzdeki beş yıl içerisinde bu listede net olacak.
Ya benim Süper Lig denince aklıma direkt Ankaragücü geliyor abi. Gençler Birliği ile beraber. Ankaragücü listede olabilir.
Ankaragücü listede yok.
O zaman kapalı gişe oynayan bir takım var. Eskişehirspor.
Amatörde dünya rekoru kıran Eskişehirspor listenin dördüncü sırasında.
Ben de gittim gördüm abi. Gerçekten çok büyükler ya.
Beşinci sırada deplasmanı soğuktur derler. Şu anda da alt ligde.
Sivas.
Aynen Sivasspor listenin beşinci sırasında.
İyi dolar. Onlara da çok üzüldüm ya.
Ben de yani her, her böyle videosu karşıma çıktığında aşırı üzülüyorum Sivasspor'a. Sadece üçüncü sıramız kaldı. Onu izleyenlere soracağım. Belki de listede yok dediklerimiz oradadır.
Belki bir takım olabilir ama neyse.
İzleyenlere soralım. Sizce listenin üçüncü sırasında hangi takım vardır? Size göre Anadolu'nun en büyük takımı hangisi?